Merhaba arkadaşlar. Bugün size geçen hafta paylaştığım videomdaki dilsiz uşağı anlatacağım. Onu ben paket içinde paylaşmıştım. Her evde olması gerektiğini söylemiştim. Odalarımızda mutlaka bulunması gerektiğini, bizim odalarımızı toparlayan bir yardımcı olduğunu, odaya girdiğimizde üstümüzü değiştirdiğimiz zaman eşyalarımızı asabileceğimiz bir eşyamızın olması gerektiğini belirtmiştim. Bunun adı Türkçesi dilsiz uşak. Adını da ben çok seviyorum. Gerçekten dilsiz uşak bize uşaklık yapıyor, yardım ediyor toparlanmamıza. Bugün onun size yapılmış halini göstereceğim. Her eve tavsiye ediyorum. Nerelerden alabilirsiniz? Ben kendim internetten aldım. Siz de internete bakabilirsiniz. Dilsiz uşak dediğimiz zaman binlerce, yüzlerce resim çıkıyor. Çok da güzel modelleri var. Odanızın dizaynına göre, odanızın dekoruna göre, kendi arzunuza, isteğinize göre seçebilirsiniz. Taşıması çok kolay, hafif, portatif. Odalarda çok yer kaplamıyor. Köşelere, şimdi odalarımızda genelde portatif askı diye bir şey var. Fakat o güzel bir görüntü sağlamıyor. Bu görüntü olarak da, estetik olarak da, dekorasyon olarak da çok hoş bir görüntü sağlıyor. Hepinize almanızı tavsiye ediyorum. Şu an onu size gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi, gösterdiğimiz gibi dilsiz uşağımız şu an yanımda duruyor. Gerçekten bana uşaklık yapıyor. Çok severek kullanıyorum. Sizin de çok severek kullanacağınıza eminim. Çok severek kullanacağınızı düşünüyorum. Seveceğinizi de düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda evlerde kullandığımız, kendi yaptığımız temizlik ilacını nasıl kokulu hale getirebiliriz, nasıl parfümlü hale getirebiliriz? Bir sonraki videomuzda onu paylaşacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.